Merhabalar sevgili seyirciler, kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz. Şu anda sizlere Erzurum Yakutiye'den sesleniyoruz. Özellikle hem küçük çocuklarımızı hem ebeveynlerimizi ekran başına davet ediyorum. Çok tatlı bir yerdeyiz. Zaten sunumlarımızı da görüyorsunuz. Birazdan çayımız ve cupcake'lerimiz eşliğinde sizlerle birlikte soru cevap yapmış olacağız. Tiny Mini e, Oyun Atölyesi'nden sizlere sesleniyoruz. Yanımızda hem kurucumuz var hem de aynı zamanda yöneticimiz bulunmakta. Sizler için önce kısaca kendilerini tanıyacağız. Sonra burada çocuklarımızla birlikte ailelerimizin neler yapabileceklerini öğrenmiş olacağız. Fakat öncelikle ikiniz de programımıza hoş geldiniz. Kısaca ikinizi de tanımış olayım. Sonrasında ben merak ettiklerimi sorayım.
Tabii ki. Ben Hatice Taşçıoğlu.
Memnun oldum.
Emir Atakan Taşoğlu, ben de çok memnun oldum.
Şimdi hocam öncelikle size şunu sormak istiyorum. Buralarda tam olarak neler yapıyoruz? Kimler geliyor? Kaç yaştan ya da kaç aylıktan kaç yaşa kadar burada çocuklarımızla hem eğitim aynı zamanda öğretim yapıyoruz?
Tabii ki. on sekiz aydan başlıyor bizim gruplarımız. altı yaş grubuna kadar devam ediyoruz. Ee, duyu etkinliklerimiz oluyor, normal etkinliklerimiz oluyor. Kısacası burası kreş öncesi hazırlık diyebilirim.
Yani şunu da söylemek istiyorum. Kreşten öncesinde çocuklar evde sıkılıyorlar. Neler yapacaklarını bilmiyorlar. Şimdi o konuyu ben Emir Bey'e sormak istiyorum. Aslında biz tabii ki de sohbetimizden önce mini bir sohbet etmiştik kendisiyle. Bu detayları sizlerden istemiş oluyorum. Erzurum bölgesiyle alakalı özellikle buranın asıl faydası, alıcılığı nedir?
Hemen söyleyeyim. Şöyle ki e, Erzurum soğuk iklime sahip bir şehir.
Evet, yaşadık.
Burası dokuz ay neredeyse kış geçiyor. Yani burada sıcağı görebilmeniz neredeyse çok zor. Böyle bir durumda da insanların özellikle çocuklar için sosyal bir ortam sağlayabilmesi için kapalı alanlara yönelmesi gerekiyor. Özellikle sosyal alanlar için vesaire. Günümüz tabii ki metropol ve büyükşehir belediyelerine özellikle bu da tabii çocukların mahalle kültüründen daha çok uzaklaştığı için sosyalleşebilecekleri güvenli bir ortam aranıyor. Biz de bunu sağlamış oluyoruz. Yani kurumumuz sayesinde hem çocuklarımızın güvenli bir şekilde hem de daha iyi bir şekilde e, etkinlikleri gerçekleştirebilecekleri sıcak aile ortamında mükemmel bir ortam sağlıyoruz.
Çok güzel ama o aile ortamını gerçekten bizler de ilk geldiğimizdendir hissediyoruz. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi Hatice Hanım, size şunu sormak istiyorum özellikle. Çocuklar buraya geldiği zaman oyunlarımız ne şekilde ilerliyor ama sadece oyun olarak değil, eğitici oyunlar olarak bunları yapıyorsunuz. Bu da çok hoş bir şey olmuş oluyor. Sizin kendi eğitiminizi de merak ediyorum ben aslında, ebeveynlerimiz de sizleri bir tanımış olsun o konuda.
Tabii ki. Ben okul öncesi öğretmeniyim, ee, okul öncesi mezunuyum, öyle söyleyeyim.
Ee, çocuklarımız açısından da şöyle söyleyeyim, etkinliklerimizde genelde duyu etkinlikleri olarak devam ediyoruz. Duyu etkinliklerimizde de e, organik gıdalarla biz etkinliklerimizi hazırlıyoruz.
Yani bu duyu etkinlikleri nedir? Çocuklarda neye faydalıdır? İlerleyen dönemlerde hayatlarını nasıl kolaylaştırır? Aslında onu merak ediyorum.
Tabii ki bu sert, yumuşak, işte hani dikenli, tüylü oluyor ya, onları biz genelde bulgur vesaire böyle pirinç, bulgur, mercimek onlarla biz hazırlıyoruz.
Hı hı. İlk başta tabii bir dokunamıyorlar, bir tuhaflık hissediyorlar.
Evet evet onlar oluyor. Zamanla tabii ki buna alışıyorlar çocuklarımız da. Amacımız zaten onları e, bu duyulara alıştırabilmek.
Evet de bir de şöyle bir şey daha söylemiştiniz bana. Özellikle burada çocuklar hem sosyalleşiyorlar hem de aynı zamanda ebeveynleriyle birlikte burada yaptıkları aktiviteleri yapıyorlar, değil mi?
Evet, e, çocuklarımızı şöyle bazen anne ve e, çocuk eğitim grubu olaraktan da biz bunu aktif yapıyoruz. Bazen de böyle hani anneler yukarıda kafemizde otururken aşağıda biz etkinliğimize devam ediyoruz.
Evet. Kafeye de geleceğim. Çok güzel de bir kafeleri var bu arada.
Evet. <laughs> Onlarla da beraber biz hani çocuklarımızla biz bunları yaparken e, annelerimiz yukarıda oturuyorlar, onları izliyorlar. Hepsi bizim tamamen ebeveynde serbestliği var yani.
Çok güzel. Yani çocuklarımızı düşünürken aynı zamanda ebeveynleri de burada düşünmüş oluyoruz. Şimdi şu sorumu da Emir Bey'e yönlendirmek istiyorum. Yukarıdaki kafeden bahsetmek istiyorum. Orada çok güzel bir dekorasyonumuz da var. Burası hem anne çocuk etkinlik alanı olmasıyla birlikte çocuklarımızın özel günlerini de bizler burada arkadaşlarıyla kutlayabiliyoruz anladığım kadarıyla.
Doğrudur. Ee, burada biz etkinliklerimizi yaparken aynı zamanda anneleri ve velileri de düşünmek zorundayız. Çünkü çocuklar burada otururken anneler böyle boş boş oturup da canları sıkılmasın. Hiç gerek yok. Bizim önceliğimiz tamamen her zaman hem annelerimiz hem çocuklarımız. Annelerimizin de yukarıda etkinlikleri sırasında zaman geçirebilecekleri kafemiz var. Burada tamamen oturup çocuklarını bekleyebilirler. Ee, az önce annemin de bahsettiği gibi müdürümüz annem oluyor. Ee, olaylara, etkinliklere dahil olabiliyorlar. En son mesela Anneler Günü etkinliğimiz olmuştu. Çok güzel etkinlikler sergiledik orada. Beraber çok da duygusal anlar yaşandı. Ee, onun dışında tabii ki e, doğum günü etkinliklerimiz oluyor, e, yaş kutlamaları oluyor. E, burada daha çok böyle dış buğdayı dediğimiz daha yeni çocuk
Çünkü çok küçük bebekler de çocuklar da geldiği için çok normal.
bu tür etkinlikleri de sağlıyoruz. Böyle bir dekorasyon da sağlayabiliyoruz. Ki bunları da zaten profesyonel insanlarla çalışıyoruz. Tamamen dekorasyona ait iç mimarlar, mimarlar vesaire. Bunları profesyonel bir şekilde yine halletmeye çalışıyoruz.
Çok güzel düşünmüşsünüz ama yeriniz de çok tatlı. Şunu da belirtmek istiyorum. Kafemizle birlikte aynı zamanda burası üç katlı bir etkinlik alanı olmuş oluyor. Zaten arkamızda da görmüş oluyorsunuz. Kafemiz var, hastanemiz var, marketimiz var. Biz de kafemizdeki ürünlerle şu an sohbetimizi gerçekleştiriyoruz. Çayımız var, cupcake'lerimiz var. Teşekkür ediyorum çaylar ve sunum için özellikle. Beni çocukluğuma alıp götürdünüz gerçekten. Çok tatlı olmuş hepsi. Şimdi etkinliklerimize kısa bir üstünden geçmek istiyorum. Daha çok burada hangi etkinlikleri yapıyoruz? Hangi kitleye daha çok hitap etmiş oluyoruz? En çok sizin çocuklarla yapmayı sevdiğiniz etkinlikler nelerdir?
Tabii ki e, bizim burada genelde hani e, sosyalleşme açısından pedagoglarımızı yönlendirdiği çocuklarımız da oluyor.
E, makas çalışmamız oluyor, ince motor çalışmalarımız oluyor.
İnce motor nedir peki?
İnce motor çalışmalarımız hani çocuğun e, bir şeyi böyle parmaklarının ucuyla yapabilmesi, el becerisi aynen.
El becerisiyle alakalı.
E, artı makas çalışması zaten ince motora geçiyor. Parkur çalışmalarımız oluyor, parkur oyunlarımız. Onlar evet evet <laughs> kaba motor çalışması oluyor onlar.
Minik Survivor'larımız var yani burada.
E, genelde e, söylediğim gibi kaba ve ince motor çalışmaları olarak e, onun üzerinden gidiyoruz.
Yani öyle zaten çocukların ilerleyen dönemlerindeki kreş olsun, anaokulu olsun öğrenecekleri şeylerin aslında hazırlıkları burada yapılmış oluyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet, kalem tutma, işte boyama vesaire bunlar tamamen burada başlıyor.
Çok güzel. Zaten eğlenecekleri bir alan olmuş oluyor. Eğlenirken de çaktırmadan öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü tam bu yaşlar sadece öğrenme, e, nasıl desem eğlenme, tam öğrenme değil de açıkçası. Yani eğlenerek bir şeyleri yapmaya çalışmak çocuklara daha çok böyle hafızalarında yer edindirmiş oluyor. Bir de daha çok küçüklükten biz bunlara başladığımız için ilerleyen dönemlerde hafızaları şu an daha kuvvetli olduğu için küçük olduklarından dolayı daha güzel şeyleri öğrenmiş oluyorlar. Şunu sormuş olalım bir de sizlere. Toplam burada kaç kişi çalışıyoruz? Kaç kişi çocuklarımızla ilgileniyor?
Şu anda iki tane öğretmenimiz var. Birisi okul öncesi mezunu, birisi çocuk gelişimi mezunu. Yani oyun grubu denildiği zaman genelde oyun ablası olarak düşünülüyor ama bizim buradakiler mezun olan öğretmenlerimiz.
Evet. Eğitmenler aslında.
Evet.
Peki şunu da sormak istiyorum. Ortalama aynı gün içerisinde bunlar grup grup anladığım kadarıyla bir de. Kaçar kişiyi aynı gruba alıyoruz? Belirli saatlerimiz var mı burada?
Belirli saatlerimiz şöyle, sabah onda başlıyoruz. Biz akşam altıya kadar gruplarımız devam ediyor. Bu gruplarımız ikişer saat oluyor ve evet düzenli olarak geliyorlar ve yaş gruplarımızı tamamen ayırdık.
Düzenli olarak mı geliyorlar bir de?
Ee, nedeni ise çocuklarımız kendi akranlarıyla birlikte olsunlar diye.
O çok güzel bir şey olmuş zaten. Çok tebrik ediyorum ben sizleri de. Şimdi peki özel olarak örnek veriyorum. Şimdi ekran başında bizleri izleyen izleyicilerimiz var. Çocuklarını getirmek istediler. Bu süreç ne şekilde ilerliyor? Direkt pat diye gelip gruba girebiliyorlar mı? Yoksa öncesinden konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Acaba hangi beceriye daha çok ihtiyacı var ya da çok mu öğrenmeye açık ya da diğerlerinden fazla mı bilgili? Gruplar ona göre ayrılıyor mu burada? Yoksa normal geliyorlar, istedikleri zaman gidip gelebiliyorlar mı?
Şöyle söyleyeyim, zaten yaş gruplarımız bizim belirli. Maksimum e, öğrenci sayımız belirli. Eğer önceden hani e, ayarlanmış bir şeyse tabii ki her zaman açığız biz buna.
sıfır bir öğrenci.
Evet, sıfır bir öğrenci şöyle oluyor. Kayıtlarımız zaten hani olduğu zaman alabiliyoruz.
Kayıt üzerinden ilerliyoruz yani.
Evet evet, kayıtlar üzerinden. Ee, yalnız geldiği zaman da çocuğumuz e, zaten aynı yaş grubuna uyum sağlayabiliyorsa aynı yaş grubumuzdan devam ediyoruz.
Çok güzel. Bunu şu sebepten dolayı sormak istedim. Şimdi oyun atölyesi olarak geçtiği için hani sokaktan geçen herhangi birisi tamam hadi gel iki dakika oyun oynayalım çıkalım gibi bir yer değil burası. Burası kayıt üzerine bildiğiniz kreş gibi anaokulu gibi düşünebilirsiniz aslında. Onun öncesinde hazırlık amacıyla biz bunları burada yapmış çocuklarımıza da eğitim vermiş oluyoruz. Peki şimdi sizlere ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilir? Hangi sosyal medya hesaplarına ulaşabilir? Ve açık adresimiz nedir Emir Bey?
Ben hemen söyleyeyim. Biz Erzurum Yakutiye ilçesinde bulunuyoruz. Ömer Nasuhi Bilmen Mahallesi'nde.
Ee, özellikle Instagram adresimiz üzerinden ulaşım sağlayabilirler. Instagram adresimizi çok aktif bir şekilde de ilerletiyoruz. Haftalık etkinlik duyurularımız ve etkinliklerimizi yaptığımız bir kolaj videomuz oluyor. Böyle çok tatlı. Öğrencilerimizin güzel anlarını çektiğimiz, tabii velilerin izni doğrultusunda. Biz bunları önceden netleştirdiğimiz şeyler, yasal prosedürler gereği.
Evet, sosyal medyada özellikle bunların çok sıkıntısı sonradan olabiliyor. İzinli olması harika bir şey.
Tabii yani çünkü e, bazı veliler veya ebeveynler bu konuda daha hassas olabiliyor. Hani çocuğun gözükmesini istemeyebiliyor. Bu da en doğal hakkıdır. Biz de buna saygı duymak zorundayız. Bunları özellikle e, ayırt ederek hani istedikleri ölçüde gösterebileceğimiz şekilde kolaj videosu hazırlıyoruz. Instagram adresimize ulaşabilirler.
Nedir kullanıcı adımız?
E, Tiny Mini alt çizgi çocuk atölyesi diye. Aynı zamanda e, telefon numaramız da Instagram adresimiz üzerinden gözüküyor. Kendileri arayıp kayıt ve randevu sistemine ulaşabilirler.
Yani dilerlerse telefon üzerinden kayıt yaptırabiliyorlar. Dilerlerse burada yüz yüze gelip sizlerle tanışarak kayıtlarını yaptırmış olabiliyorlar. İkinize de çok teşekkür ediyorum. Hem oyuna dair hem çocukların gelişimine dair birçok bilgiyi de edinmiş olduk. Geri kalan bilgiler için, etkinlikleri için sosyal medya hesaplarından Tiny Mini'ye ulaşabilirsiniz. Son olarak ekran başında bizleri izleyen ebeveynlerimize, çocuklarımıza iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz birkaç bir şey varsa ben onları da alayım.
Ee, Benim tek ricam var bizim ebeveyn, ebeveynlerimizden. Ee, o da şudur: ekranlardan çocuklarımızı lütfen uzak tutsunlar.
Kamu spotudur.
Genel <laughs> genel problemimiz zaten çocuklarımızda en büyük problemimiz bu.
Duyu bozukluğunun aslında başladığı şey son zamanlarda çok fazla yaygınlaştı. Ben de bunun çok net farkındayım. Böyle bir şey on on beş sene öncesinde yoktu. Yeni yeni çıktı. Tabii ki de bunların da sağlıklı süreçlerle ilerleyen bir şekilde tedavileri olmuş oluyor ya da öğrete öğrete halletmiş oluyoruz ama keşke olmasa. O yüzden ekrandan uzak tutalım diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sizlerin var mı?
Biz teşekkür ediyoruz.
E, ben de şunu ekleyeyim. Tamamen bu annem eğitmen statüsüyle konuştuğu için o tarzda konuşuyor. Ben de şunu söylemek istiyorum. Ee, insanların özellikle son zamanlarda güvenebileceği bir ortam bulması çok problem bir haline geldi ki bu yaşla alakalı da bir durum değil. Yani yediden yetmişe güvenlik artık herkes için bir sorun haline geldi. Biz de bunu sağlamak istiyoruz aslında. Yani çocuklarımızın tamamen her şeyden e, ebeveynlerin kafası uzak bir şekilde, kafaları rahat bir şekilde ulaşabilecekleri bir sistem oluşturduk. Hmm, İsteğimiz şu, tamamen e, güvenilir ortamlarda bulunmalarını diliyorum. Onlara göre hareket etmelerini diliyorum. Umarım her şey gönlünce olur.
Çok teşekkür ediyorum. İkinizin de ağzına yüreğine sağlık. Gerçekten çok tatlısınız ki eğitmen olduğunuzda konuşmanızdan da diksiyonunuzdan da gerçekten belli oluyor. İyi ki sizlerle de tanıştık. Teşekkürlerimi sunuyorum. Evet efendim, biraz önce de bahsettiğimiz gibi biraz kamu spotu gibi oldu ama hem çocuklarımızın ekran süresini arttırmış olalım hem de daha fazla hayata karışmalarını sağlayalım. Bizler de sizleri bu sebepten ötürü Tiny Mini'ye bekliyoruz. Burada zaten alanında uzman eğitmenlerimiz ve yönetici kadromuzla birlikte sizlere hizmet sağlamaktayız. Dediğimiz gibi sosyal medya hesaplarından da kendilerine ulaşabilir, kayıt yaptırabilir. Gerekirse buraya gelip çaylarını kahvelerini içip kendileriyle tanışabilirsiniz. Bizler çok memnun olduk çünkü. Teşekkürlerimizi tekrardan sunmuş olalım. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.